Hadi şu keman abi bir gördün de dön, Sola dön. Kaldır kafaları. Objektife bakın. Kafayı kaldır. Tamam. Sağa dön. Tamam rahmet. Gel. Gel. Geç. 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 verim. Tamam, tamam abi. Tamam abi. Al abi. Al Aynı sıra. Sen bakar görmüş olduklarına Görmüş oldukların hepsi paşaymış abi. Rütbeli yani, üst rütbeli genel yapmış yapmışlar. Emri veren bunlar. diyen e bunlar. Başkanımıza sıkan bunlar. Başkanımızı şehit eden bunlar.

Çektim mi? Abi sen biraz geri gel. Sen çıkma. Abla siz de çıkmayın. Abi, Abla, sen görünüyorsun ama dikkat ben. et. Mutlu musunuz?

Ünvanınız, titreniz. söyleyin. Sadık Köroğlu. Yok, Nezi. Jandarma Okullar Komutanı, Tuğ Murat Çırzayi, Tuğgeneral. <laughs> Amiral. Deniz Kuvvetleri İstihbarat Başkanı. İhsan Bakar. Tuğ Amiral. Deniz Kuvvetleri Hareket Eğitim Başkanı. Mustafa Özsoy, Korgeneral. General, Genel Okuma İstihbarat Başkanı. <laughs> Akın Öztürk, Korgeneral. General, Yaş Çekil seni yol seni. Geç. Çabuk. Mehmet düşle. Recep sağını tak. Recep burada. Aşağıdır, burada. Sıkıntı tamam. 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 yok tamam. tamam. Ahmet Bilcan Kırker. Tamam. Cevat Yazgılı. Hızlı gel. Erhan Çağ. Yavaş öbür doğru. Yavaş öbür doğru. Kafalar gör. Bize bakın. Bize bakın. Herkes bize baksın. Bu arada Foto tarafı. Bakanı da ya kapatın. Güçük. Şampanya Ya bunu geleceğiz. Kanilleri gösteriyor. Genel hukuma hareket Planı daire başkan yardımcısı. Tuğgeneral General Ahmet Bican Kırker Kara Kuvvetleri Personel Plan Üretim Daire Başkanı. Tüm General Cevat Yazgılı Hava Kuvvetleri Personel Başkanı. Tuğgeneral General Erhan Cahar Kara Kuvvetleri Kuvvet Geçişme Teşkilat Daire Başkanı. Tamamdır. Tamam. Herkes bana baksın. Söyleyin. Kemal Mutlu Hava Kuvvetleri Komutanlığında Tu General. Ali Rıza Çağlar, Kara Kuvvetleri Komutanlığında Tu General. Kerim Acar Karargah Komutanlığında Tu General. Ali Murat Dede Deniz Kuvvetleri Komutanlığında Tu Amiral. General Adem Boduroğlu Kara Kuvvetleri Karargah Generali'deki Tu General. Tu Amiral Muhittin Ergin Deniz Kuvvetleri Komutanlığı.